Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pro League Soccer kariyer oynamaya devam edeceğiz. Bugün son maçımızı yapacağız. B grubunda rakibimiz Güney Kore. İlk maçımızda Arjantin'i 2-1 mağlup etmiştik. İkinci maçımızda Meksika'ya 3-2 mağlup olmuştuk. Ve son maçımızda Güney Kore ile oynuyoruz. Eğer bu maçı kazanırsak gruptan çıkacağız arkadaşlar. Şimdi kadromuza bir göz atalım. Kenan Karaman'ın performansından memnun değilim. Onun yerine İrfan Can Kahveci ile başlayacağım bu maça. Uğurcan Çakır yerine de Altay Bayındır'ı koyuyorum. Ve Güney Kore karşısında maça geçiyoruz. Kazanmamız gereken bir maç. Çok önemli bir maç. Ve mücadeleye biz başlayacağız. Burak Yılmaz ve maç başladı. Caner. Çağlar. Merih'in pası Zeki Çelik. Ozan Tufan, Cengiz Ünder'e. Cengiz. Burak Yılmaz. Bıraktı. Hakan uzaklardan. Kaleci Kuyunvo. Zenguyen. Cunco. Çağlar'ın presi var. Merih. Şimdi Caner pres yapıyor. Caner Erkin kazandık topu. Yusuf. Ozan Tufan. Ozan topu kaybettik. Çiğ tehlikeli geliyor Güney Kore. Mineson. Çağlar. Takip dedi Tuğce. Şimdi Zeki. Rakibin üzerine gitti Zeki. Zeki Çelik. Tekrar kaybetti Zeki. Kaybetti kaybetti, sonunda aldı. Şimdi Cengiz. Ozan Tufan'la hızlı çıkıyoruz Ozan. Pası İrfan Can Kahveci. İrfan Can yanında Burak var. Burak Yılmaz. Topu sürüyor Burak. Şu şansı. Burak vuruyor. Kaleci. Burak Yılmaz. Gole çok yaklaşmıştık. Şimdi orta geldi. Ceza sahası içine. Hiçbir oyuncumuz dokunamadı. Kontratak şansı Güney Kore'de. Kunho presi var Çağlar'ın. Bir hata. Burak Yılmaz kaleye doğru ve top ağlarda. Burak Yılmaz. Güney Kore kalecisinden büyük bir hata. Burak bu şansı değerlendiriyor ve 1-0 öne geçiyoruz. Santra ile maç tekrardan başladı. Burak gollerine devam ediyor. Meri. Kaybettik topu. Çiğ. Zijon. Araya dikkatli olmamız lazım. Hadi Çağlar.
Orta şansı yerden Altay. Altay Bayındır. Kritik bir kurtarış. Şimdi kontratak şansı İrfan Can. İrfan Can kurtuldu rakibden İrfan Can. Pası Burak Yılmaz'a. Yanında Hakan Çalhanoğlu var. Hakan. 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 Yine kaleci. Hakan Çalhanoğlu. Zengüyen. Burak'ın presi var. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Burak Yılmaz'ın golüyle ilk yarıyı 1-0 önde tamamladık. İkinci yarıya Güney Kore başlayacak. Ve hakemin düdüğüyle maç başladı. Zetunyen. Pası Mineson. Çağlar'ın presi var. Evet arkadaşlar, oyuncu değişikliği yapmadık. Gerek duymadım şu an oyuncu değişikliğe. Böyle iyi şu an, böyle çok iyi hem de. Çağlar. Ozan Tufan. Pası Hakan'a. Yusuf Yazıcı hareketlendi. Yusuf. Yusuf kontrol etti. Yusuf. Sevdiği yerler. Yusuf. Kaleci. Yusuf Yazıcı şansını denedi. Yusuf. Ozan Tufan. Bıraktı Cengiz'e. Cengiz'den İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can kaybetti Cengiz. Orta şansı. Orta defanstan döndü. Cengiz. Tuğçe. Bu pozisyonları durdurmamız lazım. Çiğ. Hadi Meri. Meri'nin presi devam ediyordu. Mineson. Çağlar geldi şimdi. Mineson bıraktı. Kueke. Çağlar. Karek müdahale. Ön direkte boşluk var. Top ağlarımızda Çiğ. Top ağları gönderiyor. Kore beraberliği yakalıyor. Bir oyuncu değişikliği yapmamız lazım arkadaşlar. Kimi alalım? Abdülkadir Ömür mü? Okay var. Salih Uçan'ı Ozan Tufan'ın yerine koyuyorum. Ve İrfan Can Kahveci'nin yerine de Cenk Tosun'u oyuna koyacağım. Bakalım bu değişiklikler oyuna nasıl bir yön verecek. Şimdi pas. Burak Yılmaz. Cengiz Ünder. Yanında Cenk var. Cenk ceza sahası içine giriyor. Cenk şut. Defanstan döndü Cenk Tosun. Oyuna girer girmez pozisyon buldu Cenk. Gol bekliyoruz Cenk'ten bu dakikalarda artık. Şimdi Mineson pası Çiğ. Geriye tek pas. Çok iyi Caner şimdi. Caner hatalı pası Vyong. Zijong.
Güney Kore yükleniyor. Bir çalım yerden ceza sahası içine. Merih çok kritik. Merih Demiral'ın büyük hatası Altay. Altay Bayındır. Merih. Çağlar. Salih Uçan. Salih. Salih topu sürüyor. Araya bıraktı. Dehan. Hakan'ın presi var. Son dakikalar artık. Çiğ. Çağlar ve son düdük. Güney Kore ile berabere kalıyoruz. Bakalım diğer maçlarda nasıl skorlar ortaya çıktı. Evet, bakıyoruz. Devam edelim. Gruptan çıkmışız arkadaşlar. Arjantin Meksika ile berabere kalmış. Ve averajla bu gruptan çıkıyoruz. Averajımız Güney Kore ve biz çıkıyoruz bu gruptan. Rakibimiz de Kolombiya arkadaşlar. Kolombiya ile eşleşmişiz. Kolombiya, Türkiye, Belçika, Güney Kore, Avustralya, Brezilya, İngiltere, Senegal, Hollanda, pardon, Hırvatistan, Polonya, İspanya, Uruguay, Almanya, Hollanda ve Çek Cumhuriyeti ile Marakao eşleşmiş. Kolombiya güzel bir eşleşme. En azından İngiltere, İspanya gibi büyük takımlar çıkmadı. Bakalım ilk 16'dan nasıl bir oyun oynayacağız? Çeyrek finale kalabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, onu da sonraki videomda göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.